Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yapması biraz zor, meşakkatli bir tarif yapacağız. Budapeşte pasta yapacağız arkadaşlar. Bunun sadesini ve hamuru antep fıstıklı olanı da yapacağım arkadaşlar. Bu da benim size sürprizim olsun. Ürünümüzü yaparken beze tabanlı olduğu için arkadaşlar yumurta beyazımızı çırpmadan önce kazanımızı, telimizi, ürünleri tarttığımız, malzemeleri tarttığımız kabımızı, kacağımızı iyice kurulamanız gerekiyor. Kupkuru olması gerekiyor ve tertemiz olması gerekiyor. Bunu dikkat edin. Eğer ki dikkat etmezseniz benim aldığım randımanı almanız biraz zor. Onun için arkadaşlar bunun üstünde özellikle duruyorum. Çok dikkat etmenizde yarar var. Onun dışında arkadaşlar hemen hemen altı yüz elli aboneye sahip oldum kanalımda. Tüm abonelerime buradan selam söylüyorum ve bin aboneye ulaşmam için bana yardımcı olursanız sevinirim. Umarım videomu ve tarifimi beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. dokuz yüz gram toz şekerimiz ve dokuz yüz miligram yumurta akımızı mikserimize atıyoruz ve hızlı devirde beş dakika çırpıyoruz. Yumurta akımız tertemiz, görmüş olduğunuz gibi. Şekerimiz tertemiz ve kazanımız tertemiz. Bu şekilde olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi kar gibi kabaran bezemizi kevgir yardımıyla ikiye bölüyoruz. Yani şu iki karışım yaptığımız malzememize ekliyoruz arkadaşlar. Bezemizi toz fındık, fıstıklı ve şekerli karışımımızı yavaşça karıştırıyoruz. Tahta kaşık kullanıyoruz. Çünkü sulanmaması gerekiyor. Gövdeli güzel bir karışım elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu ürünümüz yeşil olacak. Yeşil çilekli Budapeşte görmüş olduğunuz. Diğeri de dışı beyazımsı, yani toz fındık rengi olan Budapeşte'miz olacak. Görmüş olduğunuz gibi aşağıdan yukarıya şu şekilde çok sulandırmadan bu işlemleri yaparken ürünü çok bekletmemeniz gerekiyor. Dediğim gibi başta şöyle yavaştan da karıştırarak ürünü elde ediyoruz. Budapeştemizi silpotun üzerine geleceği şekilde güzel bir şekilde döküyoruz arkadaşlar. Aralıksız dökmeye çalışın. Yani birbirine temas etsin her döktüğünüz fitil.
Görmüş olduğunuz gibi çok kalın değil, bir serçe parmağı kalınlığında Budapeştemizi döküyoruz. Ortamınızın serin olması gerekiyor. Serin bir ortamda Budapeştenizi dökerseniz erken sulanma yaşamaz. Eğer ki bu şekilde boşluklar kaldıysa şöyle oraları da Budapeşteniz bitmeden tamamlayın. Gerçi tamamlamasanız bile piştiğinde onlar zaten birleşecektir. Biraz da kabaran bir ürün olduğu için sorun yaşamayacaksınız. Budapeştelerimizi silpatlı tavalarımıza döktük ve şimdi yüz seksen derecede on beş dakikada pişirmek için fırınımıza gidiyoruz. Budapeştemiz görmüş olduğunuz gibi pişti arkadaşlar. Bu fıstıklı olanı şöyle iç rengini şöyle göstereyim ki sararken göreceksiniz. Bu da sade olanı. Şimdi ürünümüzü soğutuyoruz ve biraz sonra bunları soğuduktan sonra içine doldurup süslemesini göreceğiz. Budapeşte keklerimizin daha iyi soğuyabilmesi için tepsisinden bir yağlı kağıt ya da saman kağıdı üzerine ters çevirdim ve soğuk hava dolaba koydum. Bu şekilde daha hızlı soğumalarını sağladım arkadaşlar. Şimdi süslemesine geçiyorum. Budapeşte keklerimizin üzerine ince bir krema sürdük ve çileklerimizin saplarını kopartıp yan şekilde dizdik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dik değil yan şeklinde dizdik. Aynı işlemi yeşil fıstıklı olan Budapeştemizin üzerine de uyguladık. Yan şekilde çileklerimizi dizdik ve şimdi sarma işlemine geçiyoruz. Kekimizin altında bulunan kağıdından da destek alarak şu şekilde kekimizi hassas bir şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Kağıttan ittiriyoruz. Bir tur geçtikten sonra şöyle bir düzeltme işi yapabilirsiniz. Çok fazla bastırmayın, fazla çatlamasın. Ve tekrar sıkı bir şekilde sarmak için elinizden geleni yapın. Benim yaptıklarımı da görüyorsunuz. Bu şekilde sarıyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Budapeştelerimizi sardık. Fazlalık kalan kısmını keseceğiz ve bir müddet dinlendirip daha sonra keseceğiz. Fazlalık olan kısmını kestim ve daha güzel bir şekil verebilmek için ürünümün ek yerini biraz altındaki kağıt yardımıyla düzlüyorum. Ve tamamen sarıp dolapta falan değil, bu şekilde olduğu yerde biraz dinlendiriyorum. Budapeşte keklerimizi sardık. Fıstıklı olanın, olanını da sardık ve şimdi kesme ve süsleme işlemine geçeceğiz. Budapeştelerimizi şöyle dört parmak genişliğinde kesiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel Budapeşteler elde ettik. Antep fıstıklı Budapeştemizi ise üç parmak genişliğinde kesiyoruz. Çünkü Antep fıstıklı Budapeştemizi bu şekilde servis edeceğiz. Onun için çok fazla geniş olmasına lüzum yok. Budapeştelerimizin üzerine dişli düğüyle orta kısımlarına kremamızdan sıkıyoruz arkadaşlar.
Diklemesine dörde kestiğimiz çileklerimizi bu şekilde diziyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi süslemeyi e, kendi isteğinize göre değiştirebilirsiniz. Antep fıstıklı rulo e, budapeştelerimizin üzerine frambuazlı ya da vişneli jölemize batırıp çileğimizi bütün olarak koyuyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Yine de siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben sadece örnek olarak bu ürünü yapıyorum ve sizlerle tarifimi paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Çünkü buna gerçekten çok ihtiyacım var. Budapeştelerimizin son hali görmüş olduğunuz gibi. Tarifimi sizlerle paylaşmayı uzun zamandır istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Ben bu şekilde süslemek istedim. Söylediğim gibi arkadaşlar. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Tarifimi denersiniz. Umarım çok beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Umarım videolarımı da beğenirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.